Merhaba arkadaşlar, ben Hile Akademisi'nden e, Ahmet Atakan yani admini. Şimdi sizlere Stick Run'da ban kaldırma hilesini göstereceğim. Yeni sekme açalım arkadaşlar. Şimdi ben size video sonunda site vereceğim. O siteye girin. Access token link diyor. Yanında here var. Arkadaşlar ona tıklayın. Arkadaşlar beş saniye istiyor. beş saniye geçtikten sonra re reklamı geç deyin. Arkadaşlar erişim anahtarı var. Erişim anahtarı boş. Erişim anahtarı al deyin. Ve herhangi birine tıklayın. Mesela Acer alttan tire birthday tıklayın. Get access token deyin. Tamam deyin. Gördüğünüz gibi kod geldi. Kopyalayın. Şunu kapatın. Aşağıda access token link diyor. C T R L V yapın, yapıştırın. Check access token deyin. Unban deyin. Evet arkadaşlar, unban oldu. Şimdi sayfamızı yenileyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banımız kalktı. Sınırsız değil arkadaşlar. Her bir hile yaptığınızda e, ban yiyor arkadaşlar, mesela eski bir hile. O yüzden sık sık yapmanızı tercih ederim. Görüşmek üzere. Hile Akademisi'ni takip etmeyi unutmayın.